Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hayrat Elif Ba derslerinde sekizinci dersimize geldik elhamdülillah. sekizinci dersimizin konusu harfi medden ya harfi değerli arkadaşlar. Daha önce med harflerinin üç tane olduğunu söylemiştik. Bunlar elif, vav, ya. Bu dersimizde de med harflerinden olan ya harfini göreceğiz inşallah. Peki harfi med olan ya ne işe yarar? Ya hareketsiz olup kendisinden önce gelen harfin harekesi esre olursa bir elif miktarı uzatarak okutur değerli arkadaşlar. Evet, şimdi buraya bakalım, örnekler üzerinden size anlatalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Dini, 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 dini. Bakın değerli arkadaşlar, burada bir tane i yerine iki tane i varmış gibi okudum değerli arkadaşlar. Dini, dini. İki tane i olduğunu düşünün değerli arkadaşlar. Dini. Şimdi buraya bakalım. Bu ya harfi mi? Evet, ya harfi. Peki ya harfinin bir harekesi var mı değerli arkadaşlar? Üstünde altında herhangi bir hareke var mı? Üstün, esre, ötre var mı? Yok. Peki o zaman ya harfi hareketsiz, kendisinden önceki harfin harekesi de esre olursa, esre olursa o zaman ne olur değerli arkadaşlar? Med harfi olan ya harfini bir elif miktarı kadar uzatarak okuruz. Dini, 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 fili, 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 cidi, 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 tini, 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 fihi, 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 ebi, ebi, ebi. Mesela değerli arkadaşlar, burada med harfi olan ya harfi olmasaydı, sadece b'nin altında esre olsaydı nasıl okurduk? Ebi, ebi, uzatmadan değil mi? Ama burada med harfi olan ya harfi olduğu için bir elif miktarı kadar uzatarak okuyoruz. Ebi, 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 lefi, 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 beni, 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 nesi, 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 fefi, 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 yetime, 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 Yakini, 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 tariqa, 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 naimi, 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 sariha, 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 azimi, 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 alimi, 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 rahimi, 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 hakimi, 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 azizi, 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 ilafi, ilafi. Bakın değerli arkadaşlar, burada hem med harfi olan ya harfi bulunmakta hem de med harfi olan elif harfi bulunmakta. O yüzden burada iki sefer bir elif miktarı kadar uzattım. Birincisinde i, ikincisinde la. İlafi, misaki, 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 mikale, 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 mi'ade, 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 imane, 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 ebabile, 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 me'azira, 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 kavarira, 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 ekavile, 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 mesabiha, mesabiha, mesabiha. Evet, son satıra geçtik değerli arkadaşlar. Alemine, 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 hakimine. Yine bakın değerli arkadaşlar, iki sefer bir elif miktarı kadar uzattım. Çünkü hem med harfi olan elif bulunmakta hem de med harfi olan ya harfi bulunmakta. Hakimine, sabirine, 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 qanitine, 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 raki'ine, raki'ine, raki'ine. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde bu dersimizi de bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.